Zelzeleler, depremler. Ahirette diyor bunları da göstereceğim. Cenab-ı Hakk'ın Cemal ismi var. Cemal ne demek? Güzellikler. Değil mi? Ahirette de güzel manzaralar, şırıl şırıl efendim sular, denizler, nehirler, ırmaklar, şelaleler. Cennette ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi hayal. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı zaman ne diyor Miraç'ta? Dönüşte sahabeler soruyorlar, ya Resulullah cennet nasıl bir yerdir? Ben diyor size nasıl tarif edeyim? Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbe hayali gelmiştir. Ya çünkü insanın gözünün görmediği, kalbinin hayal edemediği şeyi nasıl tarif edeceğiz? Buna bediüzzaman bir örnek veriyor. Örnek olarak anne rahmindeki bir çocuğun diyor aklı olsa, anne rahminde doğmak üzere 7-8 aylık düşünün. Çocuğa desek ki ey çocuk, bebek sen dünyaya geleceksin ama o da orada, onun da orada hayatı var ha anne rahminde. Dünyaya geleceksin ama dünyada bak denizler var, ırmaklar var, ormanlar var, güneş var, ay var, yıldızlar var, efendim parklar var, arabalar, şeyler var filan. Çocuk ne der biliyor musun? Ya canım inanmıyorum ya ben burası iyi falan. İnanmıyorum ya. Sonra 9 ay 10 gün sonra çocuk trak dünyaya geliyor. Gözünü büyük. Aa, ya ben hayatı yalnızca neden zannediyordum? Anne rahminde gibi zannediyorum. Meğerse dünya diye bir yer varmış. Doğruymuş ya. Ha, aynen onun gibi diyor. Dünya da diyor cennete nispeten anne karnı gibidir. Biz şu anda var ya dünyanın anne karnındayız. Ha, vakti saatimiz geldiği zaman biz de bu dünyadan ne yapacağız? Ahirete doğacağız. Bir nevi o tünel diyor, o mezar tüneli ahirete doğma tüneli işte. Allah Allah, ne güzel bir izah ya. Harika bir izah değil mi? Ne kadar güzel. Demek ki neymiş kardeşler? Cennete nispeten dünyada anne karnı. Biz burada şu anda yavaş yavaş antrenman yapıyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak bizi ahirette bütün o güzel nimetlerini bize gösterecek. Niye? Çünkü her cemal ve kemal sahibi kendi güzelliğini görmek ve göstermek ister. Cenab-ı Hakk'ın da bak arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın da kendi lezzeti mesruraniyesi var. Bilemediğimiz bir mesrur, bir lezzet alması var. Onu biz tarif edemiyoruz. Nasıl kendine mahsus. Nasıl ki biz ikram etmekten lezzet alıyoruz. Bir misafire ikram etmekten lezzet alıyoruz. Efendim birisine iyilik yapmaktan lezzet alıyoruz. Bir fakir fukaraya yardım etmekten lezzet alıyoruz. Bir buza nereden geliyor? İşte Cenab-ı Hakk'ın şuunatından geliyor. Nasıl bizde şefkat var? Bediüzzaman diyor şefkat-ı mukaddese vardır diyor onda da. Tarif edemediğimiz Cenab-ı Hakk'ın da bir şefkati vardır.
Yani ne bir güneş düşünün. Cenab-ı Hakk'ın şefkati güneş gibi ise bizdeki de diyor onun bir numunesidir. Çünkü bizdeki sıfatlar nereden geliyordu? Cenab-ı Hakk'ın şuunatından geliyor. Şuunatından. Tam böyle celalleniyorsun, kızıyorsun çocuklara, tam vuracaksın. Çocuk kafayı eğdiği zaman, yaptığı zaman pıs, bak söndü. Neden? Saplanmak, boyun büktüğü zaman ne yapıyor? İşte Cenab-ı Hakk'ın da celal geldiği de gazap ettiği zaman Peygamber ne diyor? Bir günah işlediğinde arkadan hemen bir iyilik yapın diyor. Ha, niye? O gazabı söndürmek için. Bak demek ki kendini bilen ne yapıyor abi? Rabbini biliyor yani. Cenab-ı Hak cümlemizi Cenab-ı Hakk'ı isimleriyle, sıfatlarıyla, şuunatıyla anlamayı nasip etsin. İşte Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ı hakiki manada tam tanıyan o yani. Onun için nedir? Hatemül Enbiya olarak gelmiş. Ya Cenab-ı Hakk'ın nazarında en sevgili Habibullah Hazreti İbrahim Aleyhisselam neydi? Halil İbrahim. Bak demek. Ama Peygamberimizin neydi? Habibullah. Allah'ın sevgilisi. Ya demek ki dünyanın hikmetini, bak hilkatını, yaratılış hikmetini, tılsımı muallakını, muammasını açacak ve Halik-i kainatın maksadını bilecek ve bildirecek. Bu dünyadan maksat ve gaye nedir? Onu bildirecek ve o Halik'i tanıyıp umumuna tanıttıracak. Cenab-ı Hak ne yapıyor bize? Peygamber Allah'ı diyor bize tanıtan üç külli muarrif vardır. Tanıtıcı Allah'ı bize tanıtıyor. Bir, Cenab-ı Hakk'ın kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Allah'ın kelamı. İki, kitabı kebiri kainattır. Bak kainat kitabı. Kainat büyük bir kitap. Kainat kitabı da bize Allah'ı tarif ediyor. Bir de diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu üç külli muarrif, tanıtıcı bize kimi tanıtıyor abi? Cenab-ı Hakk'ı tanıt ediyor işte. Bu eğer biz üç külli diyor efendim okursak Cenab-ı Hakk'ı tanırız. Ya. Evet, elbette, elbette o dahi gelmeden her şeyi, her nevi onun geleceğini sevecek ve bekleyecek ve hüsn istikbal edecek ve alkışlayacak. Ve halinden bildirilse de o da bildirecek. Allah Allah. Evet kardeşler. Bir de şurayı okuyup ondan sonra bitireceğim. Kısa bir yer daha var. Ya aman yarabbim. Ya.
Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek eli, Peygamberimizin eli, Hakim-i Lokman'ın bir eczanesi gibi. Yani neyi sürdüyse ne yapmış? Eli bir nevi hemen yaralarına tedavi etmiş. Ama geliyor diyor ki gözlerim hemen sürüyor, görmeye başlıyor. Allah Allah. Bak. Ve tükürüğü, Peygamberimizin tükürüğü Hazreti Hızır'ın abu hayat çeşmesi gibi. Nefesi, Peygamberimizin nefesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi. Allah Allah. Allah Allah. Medet Reis ve